Efendim merhabalar. Yeni bir YouTube videosunda daha kıymetli partnerim Alican Aytekin'le bir aradayız.
Merhabalar.
Alican, hakikaten ilginin arttığını duyuyorum. Çok memnun oluyorum. Herkes de özellikle Alican Aytekin gibi bir starı şey yapabildiğiniz için estağfurullah filan değil.
<laughs> Estağfurullah hocam.
Yani oyunculuğunu biliyoruz, sunuculuğunu biliyoruz ama hakikaten dedim ki biz onu PAF takımdayken gördük, beğendik, alalım dedik.
<laughs> Vay, öyle oldu biraz. Yok, ben gerçekten burada olduğum için çok memnunum çünkü acayip bilgileniyorum. Çok bilmiş bilmiş konuşuyorum etrafta.
Sen ve arkadaşların diyelim.
Evet, <laughs> ben ve arkadaşlarımı aydınlattığınız için çok teşekkür ederim.
<laughs> Efendim biz teşekkür ederiz.
Ama şimdi eskiden size bir soru soruyordum. Şimdi bir sürü soru var. Sormuşlar.
Kaç dakika cevap hakkım var her birine?
İstediğiniz kadar.
Peki, teşekkür ediyorum.
Tamam. Şimdi başlayayım hemen hızlı hızlı. Çok heyecanlıyım.
Buyurunuz efendim hızlıca.
Bir tane izleyicimiz sormuş ki dolguyla suratım şişer mi? Ben şişer dedim.
Yani doğru demişsin.
Tamam.
Miktara bağlı olarak <laughs> şişer. Ama şöyle şişer. İnsanların en büyük korkusu, ya ben dolgu maddesi yaptırırsam böyle suratım kocaman olur bilmem.
Evet.
Haklı bir şey. Ama bu kaygı aslında şu dönemlerden geliyor. Eskiden hacimlendirici diye adlandırdığımız malzemelerin çoğu bu teknolojide değillerdi. Eski dolgu maddeleri de bizim istediğimiz oranda hacimi sağlamıyordu. Dolayısıyla ne yapılıyordu? Kalçadan, karından yağ çekilip yüze enjekte ediliyordu. Lipofilling dediğimiz yöntem. Ve o yağ da aslında alındıktan sonra enjekte edildiği yerde iyi kanlanmazsa kolay eriyordu. Dolayısıyla o erimenin miktarını da enjekte eden çok fazla bilemeyeceği için, çünkü 10 cc yağ enjekte edersin, dersin ki bunun 8'i erir, 2'si kalır, iyi bir netice verir. Ama ikisi eriyip 8'i kalınca tabii birazcık şişiyor, büyük şeyler kalıyor.
Bunu surat şişer.
Şimdi yeni hacimlendirici olarak adlandırdığımız, evet bunlar da bir dolgu malzemesi grubu ama hacimlendirici, volumizer diyoruz. Neden? Su çekme kapasitesiyle elastikiyetleri ve üzerlerinde bulunan dokuyu kaldırma yetenekleri geçmişe göre çok daha başarılı.
Çok daha başarılı.
Vycross teknolojisi veya diğer teknolojiler bunu sağlıyor. Ne yapıyoruz? Artık yağ dokusuna değil, kasa da değil, daha alta, kemiğin üzerine, kasın altına enjekte ediyoruz.
Aa.
Evet, öyle suratını buruşturma canım, öyle acıyan bir şey değil.
Kemiğe ile gelirse
Ha evet ama yani tamam, evet bir an hissediyor ama öyle bir diye bir şey yani, ah dediği bile olmuyor.
acılı bir şey değil.
Hayır hayır değil. Dolayısıyla oraya bıraktığın malzeme su alıp şişince ne yapıyor? Üstteki kası da yukarı kaldırıyor. O üstteki kasın yukarı kaldırması yüz ovalini doğru yere taşıyor.
Ha.
Dolayısıyla biz bir lifting etkisinden bahsediyoruz. Onun için buna liquid facelift diyoruz. Yeni kullandığımız bu hacimlendirici dolgu demek, dilim varmıyor dolgu demeye. Çünkü dolgular o hep eski şeyleri anımsatıyor bana, dolgu malzemelerini. Onlar daha sertler üstelik. Dolayısıyla dokuyla entegrasyonları bugün kullandıklarımıza göre daha az. Onun için bugünkü hacimlendiricilerle Çok belli dozlarda ama bak, estetik dediğimiz şey doğayı taklit etme sanatıdır.
Evet.
Şimdi bunun üstüne geçtiğin zaman doğayı bozmuş oluyorsun. Şimdi bu anlattığım malzemelerden de üçer beşer tüp sıkarsan tabii ki o sevimsiz görüntüler olur. Burada her şey belli oranlara riayet etmek. İşte altın oran altın oran diye bahsediyoruz ama aslında her yüzün de kendi altın oranı var. Bunu da unutmamak lazım.
Yani şimdi bütün yüzleri aynı altın orana göre yapınca dışarıda herkes aynı.
Çok haklısın. İşte
Kuyumcu dükkanı gibi herkes altın oranda geziyor.
doğru söylüyorsun. <laughs> Ama hani burada işte kendi altın oranı içerisinde müdahale etmek, o doğallık sınırının dışına çıkmamak gerek.
Yani aslında evet, dolguyla yüzümüz şişebilir ama istediğimiz ölçüde şişirebiliriz.
Şişmek demeyelim ona. O bir dolgunluk kazanabilir, hacim kazanabilir. Ama bu şu demek değil. Mesela kimisi diyor ki benim yüzüm zaten yuvarlak, bana dolgu malzemesi olmaz. Hayır, biz dolgu malzemelerini kalın bir yüzü, şişman bir yüzü daha ince göstermek için de kullanıyoruz.
Nasıl?
Bunların hepsi ışık ve gölge oyunu. Yani burada ışığın daha çok aldığı, ışığın daha az aldığı, yüzdeki gölgeler, ışık düşen bölgeler. Ya bunu yıllar evvel Leonardo da Vinci chiaroscuro tekniğini kullanmış. Hani bugün biz de aslında klinikte bunu uyguluyoruz.
Işık oyunlarıyla aslında şey yapabiliyoruz.
Evet, aslında yüzü daha ince göstermek, burnu daha ince göstermek mesela gibi veya büyük bir burnu, çeneyi biraz daha öne çıkararak daha küçük göstermek, bunların hepsi mümkün.
Ha, bu makyajda yapıldığı gibi kontur mu atıyor?
Hep ama neler haber oluyor? Kötü gözükenler haber oluyor.
Kötü gözü.
Onun için onlar da haklı, onlara dikkat etmek lazım.
İyi görünenler çünkü yaptırdığını söylemiyor. Şimdi kaşımı kaldırmadan botoks yaptırabilir miyim?
Değil, yaptırabilirsin.
Yaptırır mıyız?
Evet.
Ben mesela bunu kendim için sormak istiyorum. <laughs> Evet, sen bu soruyu ben sormuşum değil mi? Benim gözüm düşük.
Evet.
Böyle sürekli böyle mutsuz bir ifade var yüzümde.
Evet. Evet.
Kalksın istiyorum gözüm şöyle bir azıcık havaya dursun. Azıcık havaya dursun. Azıcık havaya dursun. Gözüm açılsın istiyorum ama kaşım kalksın istemiyorum. Ne yapacağım?
Ya bu şimdi şey gibi oldu birazcık. Hani bir Cem Yılmaz'ın esprisi vardı. Bir meyve verin bana, çilek gibi gözüksün, muz tadında olsun.
Ne Cenk'te yer çekimsiz ortamda çilek yiyeyim ama muz gibi gelsin.
Belli yüz yapıları için bu mümkün. Şimdi bak, kaşı kaldırmak illa bunu böyle spak gibi yapmak değil.
Hı hı.
Şimdi bir kere kaş seviyesini belirleyen iki kas grubu var yüzümüzde. Göz çevresinin yuvarlak kas grubu kaşı aşağı çekmeye, alın kası yukarı çekmeye çalışıyor. Bu bir halat yarışı gibi iki şey arasında. Onun neticesinde kaş burada duruyor.
Hı hı.
Şimdi biz botoks yaptığımız kas ne yapıyor? O kası zayıflatıyor. Zayıflayınca buradan halatı çeken grup zayıflayınca alın kas grubu güçlü olduğu için bunu yukarı çekiyor. O zaman kaş yükseliyor. Çok yükselmesin diye elimizde bu mümkün. Yukarıya da 1-2 Ünite yapıp kaşı bu seviyede de tutabiliriz. Yani kaşı kaldırmadan da botoks yapmak mümkün mü? Mümkün. Ama bazıları da diyor ki ya ben bu kaşımı bayağı bir uzaya çıksın istiyorum diyor. Doktor kalkmadı, kalkmadı, kalkmadı. Yok, senin alın kasın ne kadar güçlüyse o o kadar kalkar. Bazılarında alın kası o kadar güçlü değil.
Değil.
Dolayısıyla o da o kadar kalkabiliyor. Yani hani ya ben botoks yaptırdım tutmadı çünkü kaşım kalkmadı. Bakın, senin alın kasın da bu kadar çekiyor. Anlatabiliyor muyum? Onu her kası da buraya yapmak mümkün değil.
Anladım.
Böyle bir şey isteniyorsa o zaman buradan bir askı yöntemi yapmak gerekiyor.
Tamam, şimdi botoks için evet kaşı kaldırmadan yapma şeyimiz var. Ama peki benim bu düşüklüğümü yapacaksak o zaman kaşım kalkacak mı o?
İyi söylüyorsun. Şimdi bir miktar botoksun üst göz kapağındaki hafif düşüklüğü toplama şansı var. Ama bunun çok belli bir sınırı var. Burada işte hekim doğru seçmeli. Demeli ki bu üst göz kapağı artık cerrahiyi hak ediyor. Dolayısıyla oradaki fazla derinin çıkarılmasını hak ediyor. Veya bazı durumlarda yapısı farklı, kemik yapısı, üstündeki yumuşak yağ dokusunun farkı, o göz kapağı zaten öyle düşük olmaya mahkum demeyelim, genetik olarak kodlu diyelim.
Mahkum. Mahkum.
Demeyelim öyle işte, daha pozitifleştirelim olayı, olumlu konuşalım.
Şu an hadi benimkini bir incelesenize şu an. Benim bir gözüm daha düşük, farkında mısınız? Hadi hep beraber bakalım.
Senin Ali canım, senin bir dakika dinle beni, senin gözlerinin rengi yeter.
Hayır lütfen düşün.
Düşük olsa ne olur, kalkık olsa ne olur.
Beni hep geçiştiriyorsunuz. <laughs> Vallahi beni geçiştiriyor. Kalkar mı? Bakın.
Bir miktar kalkar ama bir miktar.
Vallahi mı? Bir miktar. Tamam, benim bir miktara ihtiyacım var zaten.
O miktar seni tatmin eder ama 35'inden sonra etmez.
Tamamdır. Oh be, oh rahatladım. Hey.
Evet.
Ameliyat mı olmam lazım 35'imden sonra?
O zaman onu o zaman görürüz çünkü 35'inde senin daha epey sene var.
Yok be, 5 senem var.
Tamam, daha 5 sene çok Ali Can.
O zaman aşağı ben tamam.
Geç geç gelecek soruya geç bakayım.
<laughs> Yine beni geçiştirdiniz. Botoks sonrası gülmem bozulur mu?
Bozulabilir. Nasıl bozulabilir? Şimdi biz göz kenarında 1, 2, 3 tane bölge seçiyoruz botoks enjekte etmek için. Bunlardan bir tanesi en alt köşede olanı tam elmacık kemiğimizin üstüne denk geliyor. Oraya da bağlanan 4 tane kas var.
Ben diyorum ki gözle ne alakası var ya? Ha.
Şimdi kalkıp da burayı full bloke ettiğin zaman gülünce hasta bir riyakar gülüş ortaya çıkıyor. Diyor ki aynen öyle, sahte sahte gülüyorum, kendimi beğenmiyorum diyor.
Sahte yılan. <laughs>
Dolayısıyla genelde ben hani eğitimlerde de hekim arkadaşlara diyorum ki ya eğer çok şart değilse bu üçüncü noktayı kullanmayın.
Kullanma.
Ama illa kullanman gerekiyor. Çünkü orada mesela çok genç bir hasta ve oradan çizgilenecek belli. Dolayısıyla enjeksiyonun derinliği önemli. Direkt kas içine gitmeyip daha yüzeyde kalırsak evet yine kası tutacak ama yüzeydeki ince lifçikleri tutacağı için bütün kası etkilemeyecek. Gülüşünü bozacağım. Bile bile lades diyoruz hastaya.
Ha.
Ama bu gülüşün bir ay içerisinde geri gelecek. Çizgiyi de aslında kurtarmış olacağız. Dolayısıyla böyle bir bile bile lades durumu Olabiliyor.
Tamam, başka bir soru daha soruyorum. Yani bence bu soru çok anlamsız ama geldiği için sormak istiyorum.
Sor canım.
Botoks başka çizgilerin oluşmasına neden olur mu?
Hiç anlamsız değil, süper doğru soru.
Niye botoks zaten çizgi yok etmek için değil mi?
Evet ama başka çizgilerin oluşumuna sebep olabilir. Tamam.
Nasıl?
Nasıl? Az evvel anlattığım şeyden dolayı. Şimdi bu göz kenarını hafiflettiğimiz zaman bu kaş yukarı kalkıyor ya. Eğer bu kaşı yukarıdan birazcık durdurmazsan burada bir çizgi yapıyor. Kaşların üstünde birer tane çizgisi olan insanlar oluyor. Eksik uygulamadan dolayı. Veya başka bir şey daha söyleyeyim. Göz kenarını bloke ediyorsun ama buradaki kasın enerjisi bu sefer burada çıkamadığı için göz altına toplanma, hatta burun üstünde çizgilenme yapıyor.
Aa.
Buralara gereken üniteleri koydu ama birer ünite birer ünite diğer kas grupları üstündeki yükü de azaltmak şeklinde uygulanması lazım ki başka çizgilere yol açmasın. Yoksa çok doğru bir soru.
Aa.
Botoks eksik veya yanlış uygulamalar neticesinde başka yerlerde de çizgiye yol açabilir.
Bu gerçekten çok enteresanmış.
Evet.
Bir soru daha. <laughs> 10 senedir botoks yaptırıyorum. Çok kısa sürüyor. Etkisi neden? Bence yüzü alıştı. Artık ona kas ne yapsın botoks?
Şimdi şöyle, ya aslında tam tersi olması lazım Alican.
Aa, yine mi botoks diyor.
Şimdi yıllık 2 veya 3 botoks uygulaması gören hastalarda cildin genç kalmasının daha uzun süreli olduğu yönünde bilimsel çalışmalar var. Bununla ilgili olarak niye? Çünkü o kas zayıfladıkça üstteki deriyi çok fazla çizgilendirmemeye başlıyor.
Ha.
Çizgilendirmedikçe de o kas yavaş yavaş hani o görevi unutuyor demeyelim ama üstteki deri henüz çizgilenecek kadar alttaki kas kasılmadığı için daha bir relax oluyor, daha bir düz oluyor.
Geç çizgileniyor.
Dolayısıyla aslında uzun vadede, yani normalde 5-6 sene düzenli botoks yaptıran birinin 7. 8. yıla, 5. yıldan sonra daha az yaptırma ihtiyacının hasıl olacağı beklenir. Bu birazcık kişinin kendi algısıyla da ilgili bir sorun bir. Yani şöyle, o yetmiyor artık, tamam mı? Yani diyor ki ben daha çok. Şimdi bu dudakta da böyledir Alican. Yapar gelir. Şimdi ben derim ki bu haliyle bana ilk defa gelmiş olsa ben bunun dudağına bir daha herhangi bir işlem yapmam. Benim için sağlaması o bunun. Ama der ki dudağım gitti doktor. E gitmemiş neredeyse. Gitmiş evet, ilk yaptığım gibi değil. Ama böyle gelmiş olsaydın yapmazdın deyip yolluyorum. Ama şöyle bir durum var. İnsanlar hakikaten o kendi görüntüsüne aynada baktıkça, şey yaptıkça daha bir buna birazcık daha iyi cevabı işte sosyologlar, antropologlar ve psikologlar bence şey yapabilir, doğru cevap verir. O imaj kendi görselinin imajı alışma şeyiyle ilgili.
Alıştığı için. Aa, çok enteresan.
Birinci kısım bu. İkinci kısım şu. Bazen doktorlarını değiştiriyorlar. O botoksun sulandırma oranı değişince etki süresi de farklılık gösterebiliyor. Hekimin sulandırma miktarına göre. Aslında doğru doz konulduğu zaman aynı miktarlarda biz bunun olmadığını gördük. Şunu da söylemek lazım. Şimdi mesela genelde benim kişisel yaklaşımım botoks yaparken Kası hareketli bırakmak. Kas hareketleri içindeki kılcal damara bir jimnastik yaptırıyor adeta. Sıkıyor, bırakıyor, sıkıyor, bırakıyor. Dolayısıyla cildin kanlanmasını arttırıyor. O cildin kanlanmasını bozmamak da gerekiyor. Yani sürekli full botoksla bu sefer bakarsın cildin rengi beyazlamaya başlar. Solmaya başlar. İyi kanlanmadığını görürsün o cildin. Onun için birazcık ben hani botoks uygularken full bloke etmekten yana değilim.
Zaten doğallığı tamamen bozmuş olmuyoruz. Ya o kası neden?
Doğallığı bozmakla kalmıyoruz. Aynı zamanda onun fonksiyonunu da çok fazla orta. Dolayısıyla bunda hani verilmesi gereken doz konusunda belki birazcık cimri olmak daha doğru.
Peki, tamam. O zaman son bir soru daha soruyorum. Sosyal medyada 1-2 seansta çözüm diyor.
Heh, süper.
Doğru mu?
Şimdi Ali Cancığım, ben neredeyse 20 tane civarı veya 25 tane civarı lazer sistemi kullanıyorum. Bir sürüsü de leke tedavisinde kullanılan lazerler. 94-95'ten beri leke tedavisiyle özel ilgim olduğu için uğraşıyorum, uğraşmaya çalışıyorum. Ne öğrendin dersen hakikaten her hasta yeni bir vaka, hiçbir şey öğrenmediğini görüyorsun. Sadece dikkat etmen gereken şu: aman bu hastanın lekesini daha kötü hale getirmeyeyim bir. İkincisi, bunca lazer sistemi bu kadar hani tecrübe şey filan, bir iki seansta leke tedavisi, ama leke tedavisi derken hani işte kahverengi bir güneş lekesi, efendim kahverengi bir yaşlılık lekesi, sınırları belli, şeyi belli. O bir iki seansta evet çıkabilir belli lazerleri kullanarak. Ama bu hani daha çok insanın sorun yaşadığı, melazma adını verdiğimiz, bu cildin lekelenmesi, geniş ölçekteki kahverengi elmacık kemiklerini tutan, alnı tutan ki bunun içinde sadece cildin pigment yapısı yok. Aynı zamanda kılcal damar bozukluğunun da işin içine olduğu bir kompleks bir sorun. O sorunun 1-2 seansta tedavisi mümkün değil. Ben de onunla ilgili kamu spotu ölçeğinde reklamlar görüyorum ki bunlar yanlış şey. Her zaman tekrar ediyorum. Instagram'dan doktor seçilmez. Artı biz bu şeyi de YouTube kanalında niye yapıyoruz? Reklam için yapmıyoruz. Hasta kazanmak için yapmıyoruz. Bunun altını çizelim. Burayı gördünüz, ha ben gideyim dememeye çalışın, demeyin. Evet, fikir verebiliriz.
Demeyin çünkü çok doluyuz.
Hayır, fikir verebiliriz ama hani doğruları insanlara anlatan. Bunlar ben de görüyorum hani genelde yurt dışı kaynaklı, çünkü Türkiye'de bu konu gayet sıkı bir şey altında tutuluyor. Reklam yasakları vesaire ile ilgili. Yurt dışı kaynaklı şeyler oluyor. İşte bir seansta bilmem ne mümkün değil. Onu diyordum yani 20 küsür lazer sistemi bunca tecrübeyle ben yapamıyorsam ya ben beceriksizim ya olabilir.
Estağfurullah.
Ama bu daha çok bunlar kandırma. Bir iki seansta leke tedavisi var. Leke tedavisi uzun zamana yayılmış bir tedavi olmalıdır. Hastaya da bu net bir şekilde anlatılmalıdır. Yani bak biz seninle bu sene birlikteyiz ama bu bir hasta yolculuğu. Bu yolculuğun ilk senesi böyle geçer, ikinci senesi böyle, üçüncü senesi şunlar olacaktır. Sen bunlara, bunlara, bunlara dikkat edeceksindir. O zaman doğru bir hasta hekim birlikteliği olur. Hatta gereken durumlarda o lekenin neden kaynaklandığını Bulmak ve çözmek için dermatoloji uzmanı, jinekoloji uzmanı, yani kadın hastalıkları uzmanı, bazen hormon hastalıkları uzmanından da destek almamız gerekebiliyor.
Destek al. O zaman efendim ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Şimdi
Dur, Alican sorusunu soracağız ya. Ya dur ya şimdi bu çok, ben bayılıyorum diyor.
Allah.
Herkes Alican sorusunu bekliyorum diyor ya.
<laughs> Karambole gelip kapatıyordum videoyu ya.
Yok. Şimdi söyle bakalım Alican. Bir insan hayatı boyunca nefes alıp verdiği hava kaç litredir?
Ha.
Ömür boyunca kaç litre havayı soluyoruz?
Oy.
Evet.
Soluyoruz ya, aldığımız mı giden mi? Çünkü alıp giden birbirini sıfırlayabilir hocam.
Ya sen kafana göre cevap ver, ben onu da kabul edeceğim. <laughs> Binlerle ifade edilen bir litre hadi sana.
Binlerle.
O hatta on binlerle.
On binlerle.
Hatta yüz binlerle.
Az daha zorlarsa cevabı alacağım.
Hatta yüz binlerle.
Yüz binlerle.
Hatta.
100 binden de öte değil.
Öte öte.
1 milyon. Bin.
250 milyon litre havayı biz soluyoruz bir insan ömrü boyunca diyelim.
Bir insan. Herkes o kadar. Çok hava var hocam. <laughs>
Çok hava var. Hepimizin havası iyi olsun o zaman.
O zaman iyi havalar diliyoruz efendim.
Ay.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.